Ferhunde ile annesi geçmişi gözyaşlarıyla yıkadılar. Artık Nurdan Hanım'ın içi rahattı. Giderken gözü arkada kalmayacaktı. O hayata kaldığı yerden başlamak için İzmir'e doğru yola çıktı. Beklenmedik ziyareti bizim için de yeni bir sayfa açmıştı. Kısa zamanda toparlandık. Eski huzurumuz geri gelmişti. Biz Ferhunde'yi incitecek konuları hiç açmadık. O da babama verdiği sözü tutmak için elinden geleni yapıyordu. Bu durum en çok Şevket'i mutlu ediyordu. Bir de geçim derdi olmasa. En sıkışık zamanımızda babam müjdeyle geldi.
Hayriye. Hayriye.
Hayırdır inşallah, ne oldu?
Ayşe'nin öğretmenine rastladım yolda. O da beni arayacakmış.
Ha? Niye?
Bir tanıdığım oğluna Fransızca ders aldırmak istiyormuş. Ben gelmişim aklına.
Ah ne dedin, kabul ettin mi?
Tabii canım.
Allah'ıma şükürler olsun. Alayım canım.
Al.
İnşallah.
Annemin keyfi yerine geldi. Nehir Hanım'ın arkadaş grubuna girip altın gününe katıldı. Asıl şaşırtıcı olan Ferhunde'nin de ona uymasıydı. Babam evde ilk dersin heyecanıyla öğrencisini beklerken biz de iki dirhem bir çekirdek altın gününe gittik.
Buyurun anneciğim.
Sağ ol yavrum.
Buyurun.
Teşekkür ederim canım. Ay kusura bakmayın. Çok dikişim vardı. Hiçbir şey yapamadım.
Ay daha ne yapacaksın ayol? Maşallah. Halil İbrahim sofrası gibi.
Sedef, kuralları hazırladın mı kızım?
Evet, çekecek misiniz?
Hı hı.
Allah çektirmesin. <laughs>
Getir getir.
İnşallah bana çıkar da Leyla'nın kurs taksidini öderiz.
İnşallah.
Ay bana çıkarsa doğru alışverişe gideceğim. Ne zamandır bir şey almadım üstüme.
Ay, ay,
Ay boğulacağım.
Ne oldu? Aman Dur.
Helal helal.
Ah.
Geçti geçti, korkmayın. Ay, Nehir'cim yaprak sarmana bayıldım. Koyuver üç beş tane daha.
Peki.
Oh.
Dost acı söyler Emine Hanım. Bak bu senin gidişin hayra alamet değil. Ay bin kilo olacaksın yakında ayol.
Aman boş ver, podyuma çıkacak halim yok ya.
Hmm, her şey çok güzel olmuş.
Sağ ol.
Emine Hanım değil, Enine Hanım.
Hı.
Heh. Hadi bakalım, çekiliş başlıyor.
Sizden başlayalım Hayriye teyze.
Ee, benim yerime Fikret çekse?
Niye ben çekeyim canım? Senin şansın.
Hadi bismillah.
Buyur çek.
Ay hangisini alsam? Bu. Yok bu.
Benimki boş.
Hay Allah.
Hmm. Ben de bana çıktı.
Maşallah gelin hanım şanslı.
Hayırlı olsun. Önümüzdeki ay cümbür cemaat sizdeyiz.
Ya. Bekleriz efendim.
Ay Nehir Hanım geçen gün başıma ne geldi biliyor musun? Siz de dinleyin kızlar, çok matrak.
Bildik ortamlar, bildik muhabbetler. Tekrarlana tekrarlana gülünecek hali kalmamış fıkralar, güzellik reçeteleri. Biz vaktin nasıl geçtiğini anlayamıyorduk.